Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle birlikte Auto Clicker nasıl indirilir? Bugün sizlere bunları göstereceğim. İlk olarak Chrome'umuzu açıyoruz. Açıklama kısmında verdiğim linke giriyoruz. Girdikten sonra beş saniye bekliyoruz. Ve bir dosya inmeye başlayacak. Bu dosyayı da masa ya da bu dosyaya klasörde göster deyip bunu sağ, buna sağ tıklıyoruz. Kopyala diyoruz. Sonra her şeyimizi kapatabiliriz. Ondan sonra masa üstüne sağ tıklayıp yapıştır diyoruz. Auto Clicker'ımız inmiş durumda. Auto Clicker'ımızı açtığımızda böyle bir yer gelecek. Ve böyle bir klasör açılırsa sakın bunu silmeyin. Açıl, zaten hep açılmak zorunda çünkü e, bazı dosyaları kaydediyor. O klasörü silmeyin, yoksa program bozulabilir. Programı açtığımızda e, Hotkey Settings deyip mesela son oyuncu oynarken e, biri geldi ve vurmaya çalışırken F altıya basıp başlatabilirsiniz. Ama bu tuşu siz kendiniz kişisel, kişiselleştirebilirsiniz. Mesela F bir yapabilirim, F iki yapabilirim, F üç yapabilirim, Q yapabilirim, O yapabilirim. Hem tüm tuşları yapabilirim. Hatta buradan değiştirebilirim. Start stop tuşlarıdır bunlar. F altıya tıkladığımızda başlar, gene F altıya bastığımızda durur. On, start dediğimizde ise auto clicker tıklamaya başlar. Mesela bakın tıklıyor şu anda. Oyundayken yapar şey F altı yapıp da başlatmazsınız biraz zor olabilir. F altı da elimde dur. Bir saniye. Kontrol etmek zor oluyor biraz. Gene açalım. F altı dediğimizde başlar, F altı dediğimizde durur. Şu an F altıya bastım, F altıya bastım, başladı durdu. Ee, isterseniz bir de bunu oyunda deneyelim. Evet arkadaşlar, oyunum açıldı altta. Ee, auto clicker'ımızı kapatırsanız oyunda çalışmaz. Auto clicker zaten e, işlemez. Bu yüzden auto clicker'ı alta indiriyoruz ve oyunumuzu açıyoruz. Evet, girdim arkadaşlar. Bu arada oyunum kasabilir çünkü O B S'den çektiğim için. Evet. Şimdi lobiye girdim. Bu arada ekranım kasıyor, kasıyor, kasıyor olabilir çünkü O B S kastırıyor ekranı. Ee, şimdi F altıya bastığımda gördüğünüz gibi tıklamaya başladı. Şuradan elime roket alayım.
Gördüğünüz gibi ben sadece sağ tıklıyorum. Sa- sadece sağ tıklıyorum ben. Bu kendi zıplatıyor. Şu an ben tıklamıyorum arkadaşlar. E, kendi kendine e, dokuz G P S oluyor. Ben de bununla dahil ettiğimde on beş G P S'i kadar görebiliyorum. Yani buna e, Bedwars'ta falan işinize yarar biri geldiğinde falan yatağınıza. Girdim. E, bu videodan da bu kadar, bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere, bay bay.